Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, birbiriyle çok iyi anlaşan Can ve Canan adına iki arkadaş varmış. Bu iki arkadaş, sabah beraber okula gider, derslerini güzelce dinler, okul bittikten sonra da önce beraber oyunlar oynar, sonra da ödevlerini beraber yapıp evlerine giderlermiş. Tüm gün boyunca beraber vakit geçirdikleri için artık birbirlerini çok iyi tanırlar, neyi sevip neyi sevmeyeceğini de bilirlermiş. Can ve Canan'ın aileleri de çocuklarının bu kadar iyi arkadaş olmasından çok memnunmuş. Günlerden bir gün, Can'ın dedesi torununu ziyarete gelmiş ve hem Can hem Canan için birer balon almış. Okuldan dönerken sokakta dedesini gören Can hemen koşarak ona kocaman sarılmış. Dedesiyle hasret giderdikten sonra dedesi Can'a ve Canan'a birer balon hediye etmiş. İkisi de bu hediyeye çok sevinmiş ve balonları elinde sokakta koşuşturmaya başlamışlar. Her ikisi de kocaman balonlarını o kadar sevmişler ki artık her okuldan geldiklerinde bu balonlarla oynamaya başlamışlar. Ancak bir gün yine balonlarıyla oynarlarken Canan'ın balonu bir anda elinden kaymış ve uçmaya başlamış. Canan ne kadar zıplasa da balonuna yetişememiş. Bu balon havada süzülerek uçup gitmiş. Canan buna çok üzülmüş ve saatlerce ağlamış. Can ise ona destek olup ağlamamasını söyleyerek kendisinin de çok sevdiği balonunu sırf arkadaşı üzülmesin diye ona vermeyi teklif etmiş. Ancak Canan, Can'ın da balonunu çok sevdiğini bildiği için bunu kabul etmemiş ve evlerine dönmüşler. Can bugün yaşananları babasına anlatmış ve çok üzüldüğünü söylemiş. Bunu duyan babası, "Cancığım, yarın sabah erkenden beraber çıkıp seninle Canan'a yeni bir balon alalım, sen de ona bu balonu hediye et," demiş. Bunu duyan Can çok sevinmiş. Sabah babasının elinden tutup baloncuya gitmişler. Can, Canan'ın en çok sevdiği renkler olan pembe ve mor renkli kocaman bir balon görmüş. Hemen babasına bunu almasını söyleyerek almış ve eve dönmüşler. Sabah okula gitmek için evinden çıkan Canan, bir anda Can'ın elinde çok güzel bir balon görmüş.
Can, Canan'a bu balonu uzatarak, "Dün balonun elinden kayıp uçtuğu için çok üzüldün. Ben de senin üzülmeni istemediğim için sana bu balonu aldım" demiş. Canan, bunu duyunca çok mutlu olmuş ve Can'a kocaman sarılmış. Ömürleri boyunca hep en yakın dost olan ve her üzüldüklerinde veya yardıma ihtiyaç duyduklarında birbirlerinin yanında olan bu iki arkadaş, hep mutlu bir şekilde yaşamışlar.